Şimdi bir de e, zihnin okunup okunamayacağı durumu var. Çünkü bu durumla sıklıkla karşılaşılıyor. Hatta bununla ilgili kandırmacalar da hı hı. olduğu için hı hı. E, biz de buna gayet müsait e, yapılarda insanlar, biz dediğim bütün insanlar, yumuşak karınlarımız var yani. Hı hı. Bize geleceği okuduğunu, zihnimizi okuduğunu söyleyen insanları hı hı. E, etkilenerek dinleyebiliyoruz. Evet. En mantıklı olduğumuzu iddia ettiğimiz noktalarda bile. Mümkün müdür?
E, aslında hepimiz zihin okuyabiliyoruz.
Öyle mi?
Onu söyleyelim. Evet. <laughs>
Ee, okumak istediklerim var.
Şimdi bunu biraz açıklayacağım.
<laughs> Buradan açıklıyorum.
Açıklayacağım. <laughs> Şimdi zihin okumaktan kastımız ne? Onu bir e, anlayalım tekrar.
<laughs> Evet.
Şimdi zihin okuma dediğimiz aslında e, insanın karşısındaki kişinin niyetini, duygularını, hareketlerini anlayabilme yetisi, anlayabilme becerisi ve e, bütün insanlar bunu aslında yapıyor.
Hı hı.
Her gün e, sosyal etkileşime geçtiğimiz her durumda bunu yapıyoruz. İşte trafikte yapıyoruz. Yan taraftaki arabanın şoförü acaba sinyal vermedi, şuraya mı geçecek, ne yapacak? E, birebir e, günlük hayatta sosyal ilişkilerimizde bunu kullanıyoruz. Ee, özel e, hayatımızda bunu kullanıyoruz. Karşımızdakinin duygularını anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşlarımızın e, ne, neler yaptığını, nasıl bir his içinde olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bunların hepsi aslında beyinde otomatik olarak e, gerçekleşiyor. Yani beyindeki sosyal e, durumlara dair sistemler e, o kadar beynin içine geçmiş ve beyinde o kadar önemli bir yer kaplıyor ki biz onları e, onlara dikkat etmesek de e, bir kişiyle karşılaştığımız zaman onun yüz ifadesinden, duruşundan e, ya da e, herhangi bir davranışından beynimize bir takım sinyaller gidiyor ve o sinyallerle biz aslında karşımızdakinin niyetini, e, duygusunu anlamaya çalışıyoruz. Bu çok önemli bir e, e, beceri.
Nokta.
Çünkü insanın sosyal hayatta başkasının niyetini anlaması çok kritik bir öneme sahip.
Hı hı. Ama işte bu söylediğiniz şimdi hani bu kanıtlanmış bir bilim, davranış bilimleri. Sonuçta insanların davran belli hareketlerinden hem yalan söyleyip söylemediği, hani bununla ilgili bir sürü dizi var ya, hepimiz uzman olduk artık.
Hmm.
Ee, işte ne bileyim e, herhangi bir hareketinden gerçekten şaşırdı mı, üzüldü mü, sıkıldı mı gibi gibi. Ee, o zaman diyorsunuz ki hani teknik olarak herhangi bir yerimizi çalıştırarak ben senin şu anda zihnini okuyorum gibi bir şey değil ama hı hı. hal ve hareketlerinden, mimiklerinden yapabileceklerine dair sinyaller almak mümkün, evet. Ama ötesi mümkün değil.
Şöyle diyelim, mesela psikiyatristler olarak bize genelde bu yansıtılan bir şeydir. Biriyle tanışırsınız sosyal bir ortamda. Merhaba, ben psikiyatristim. Ha, o zaman sen benim e, hareketlerimi gözleyip benim hakkımda, ruhsal durumum hakkında yorum yapacaksın.
Yapıyor musunuz? <laughs>
Böyle bir böyle bir şey yok. Bu da bir mit. Bunu da söyleyelim. <laughs> Ee, böyle bir e, durum yok. Ama şöyle diyelim, psikiyatristler veya ruhsal, ruh sağlığı alanında çalışan insanlar bu biraz önce bahsettiğim beynin içinde kodlu olan beceriyi açığa çıkarmak için bir eğitim alıyorlar.
Hmm.
Yani e, aslında beynin içinde herkesin e, aslında beyninde bulunan bir cevheri ortaya çıkarmak için bir eğitim alıyorlar.
Mümkün bu eğitimle.
Evet, ama bu cevheri ortaya çıkarmak sadece e, bir özel eğitimle e, ortaya çıkacak diye bir kaide yok. Aynı zamanda başkalarını daha iyi anlayabilmek, daha iyi empati kurabilmek için bu cevheri açığa çıkarabiliriz. Fakat e, bunun önündeki en önemli engel de ön yargılarımız oluyor genelde. Başkalarına dair, etrafımızdaki insanlara dair bir takım ön yargılarımız olursa aslında beynin içinde kodlu olan ve çok da kritik bir önemi olan sosyal becerilerimizi kullanamıyoruz.